Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı sabahlar dilerim. Dün itibariyle birçok adayların sorusunun cevabını vermiş olan Personel Tem Daire Başkanlığı Pertem üzerinden adayın son durumunu sonuç olarak paylaşmış oldu. Birçok adayın soruşturma sürecinde olduğunu ve birçok adayın Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na sınıflandırılmış olduğunu ve birçok adayın Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na sınıflandırılmış olduğunu ve birçok adayımızın da maalesef gerekli sağlık şartlarını taşıyamadığı noktada maalesef adaylığı sonlandırılmış oldu. Bu süreçte adaylar merak etti. Eğitim ataması ne zaman yapılacak? Eğitimler olacak mı? İsmimiz çıktı denize, karaya, biz eğitime gidecek miyiz diye sorular sormuştunuz. Arkadaşlar şu anda ismi çıkan adaylar deniz ve kara olarak sınıflandırıldıysa şu anda gelecek ilk ve ikinci eğitim atamasında eğitim atamaları gerçekleşmiş olacak. Ortalama bir ayla 1,5 aylık süre içerisinde sonucu sınıflandırılmış olarak açıklanan adayların eğitim ataması yapılmış olacak ve eğitimlere gitmiş olacak. Birçok kişi bu yönde sorular sormuş. Kardeşim benim Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na ismim çıktı, sınıflandırıldım diye görüntü gördüm Pertem üzerinden veya deniz olarak görüntü gördüm. Evet arkadaşlar, sınıflandırılmış olarak görünen deniz veya kara olarak gören adayların eğitim ataması Mart ayı olarak bugünden itibaren bugün hafta sonu bir aya kadar arkadaşlar yapılmış olacak. %90 ihtimalle ilk deniz eğitim ataması yapılacak. Zaten bu duyuru gelmeden 2 gün önce biz paylaşım yaptık hatırlarsanız. %90 ihtimalle gelecek ilk eğitim ataması deniz olacak diye söylemiş olduk. Aradan 2 gün sonra Pertem adayların son durumunu açıklamış oldu. Gelecek eğitim atamalarında isminiz çıkmış olacak. Sizler de eğitimlere gitmiş olacaksınız. Deniz sonra kara olacak. Kara da olabilir, deniz de olabilir. İlk kara yapabilir veya deniz de yapabilir ama yüzdelik olarak deniz olacak arkadaşlar. Daha sonra kara olacak. Sizler de eğitimlerinize gitmiş olacaksınız. Bugünlerin tadını çıkartın arkadaşlar. Sizlere kendi tavsiyemi söyleyecek olursam bugünlerin tadını çıkartın. Anlık olarak eğitim atamaları yapılıyor artık. Bu durumda sizler de gerekli malzemeleri ve gerekli evraklarınızı teminat olarak hazırlayıp eğitimlerinize gitmiş olursunuz. Bir aya kadar arkadaşlar artık memleketinizi bırakıp vatanımıza hizmet etmek için yola çıkacaksınız. Herkese hayırlı hafta sonlar dilerim.